Duyu bütünleme ergoterapi eğitimi nasıl verilir? Duyu bütünleme ergoterapi eğitimi, duyu entegrasyon bozukluğu veya diğer özel gereksinimleri olan bireylerin becerilerini geliştirmelerine ve günlük yaşamda daha başarılı olmalarına yardımcı olmayı amaçlar. Bu eğitim bireysel veya grup ortamında verilebilir ve her bireyin özel ihtiyaçlarına göre uyarlanır. Eğitim programı nasıl oluşturulur? Ergoterapist, bireyin güçlü ve zayıf yönlerini belirlemek için kapsamlı bir değerlendirme yapar. Bu değerlendirme gözlem, testler ve görüşmeler yoluyla gerçekleştirilir. Eğitim programı neleri içerir? Duyu bütünleme, çeşitli duyusal girdileri içeren oyunlar ve aktivitelerle bireyin duyusal işleme sistemini geliştirmek. Terapi, bireye özel egzersizler ve aktivitelerle becerilerini geliştirmek. Günlük yaşam aktiviteleri, giyinme, yemek yeme, banyo yapma gibi günlük yaşam aktivitelerini öğretmek. Ebeveyn eğitimi, ebeveynlere çocuklarının duyusal ihtiyaçlarını anlama ve destekleme konusunda bilgi vermek. Eğitim programı ne kadar sürer? Programın süresi bireyin özel ihtiyaçlarına göre değişir. Özel Gülen Güneş Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi olarak duyu bütünleme ergoterapi eğitimi konusunda uzman bir ekibe sahibiz. Merkezimizde her yaştan bireye, bireysel ihtiyaçlarına göre duyu bütünleme ergoterapi eğitimi uyguluyoruz.